Arkadaşlar bugün yeni gelen paket, e, Toca Boca'daki yeni paketi ince, e, inceleyeceğiz. E, ben Toca Boca'mı güncelledim arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar e, bir böyle yani bakacağız yani bir büyük stokta bir de çocuklar için gelene bakacağız. O zaman e, hemen e, çocuklar için gelene bakalım. Çünkü zaten çocuklar için gelen paket yani. O zaman ilk başta kıyafetlerden ya da saçlardan başlayalım. Saçların hepsi sanırım erkekler, e, erkeklerinkinden gelmiş ama kızlarınki de var. Şu gelmiş. E, açıkçası benim en sevdiğim e, ve en beğendiğim saç da bu oldu. Ha, bu geldi. Sanırım bu mesela daha böyle öğretmen veya bakıcı e, saçıydı yani. Bu da böyle bir saç yani. Bilmiyorum, bu saçtan benlik değil gibi. Bir de şöyle bir saç var. Aslında boyalı olmasa kullanılırdı yani, böyle mavi olmasa kullanılır bir saç yani. Sanırım bu da böyle erkekler için çok kabarık ve çok büyük. Bu da aynı zamanda çok kabarık. Ee, şu ikisi böyle aynı ama aralarında, aralarında fark var. Şu tarafın şu tarafı böyle, bu tarafına bakın, bu bir tarafta veya da bir tarafta oluyor. Tamam, bu arada evet, bu kadar gelmiş. Ee, kızlarda ise açıkçası gelmemiş yani kızlara. Bu kadar yani kızlara gelmiş açıkçası. Bu kalsın. Benim en beğendiğim saç bu arada bu oldu. Gözler ise baya baya gelmiş arkadaşlar, bakar mısınız? Eskiden şu üçü tek vardı. E, artık şu dörde gelmiş ama benim en beğendiğim e, şu ikisi oldu ama şu daha iyi bence. Bakın şunlar şöyle. Şöyle. Şu kalsın. Şunu ben daha çok beğendim. Burunlarda sanırım bir şey gelmemiş. Kaşlarda sanırım bir şey gelmiş. Ağızlara bakalım. Ağızlarda evet. Ağızlarda şu gelmiş. E, şu gelmiş. Şu kadar sanırım. Ağızlarda şu kadar gelmiş sanırım yani. Evet. Ağızlarda bu kadar gelmiş. Bu kalsın. Çil olarak tam vardı bunlar. Ee, burada da bir şey gelmiyor ama kıyafetlere bakalım. Ee, kıyafetlerde e, bir şu gelmiş. Ben kıyafetleri çok beğendim. Bence çok güzel kıyafetler bu arada yani. Bir de şu ikisi, şu ikisi arkadaşlar, şu ikisinin farkı bakın arkadaşlar. Şurada çorap yok ve içine e, sokulmuş bir gömlek. Şurada ise gömleğin bir kısmı içeride çorap var. Bence bu böyle bu kombin daha iyi bence. Yani sanki böyle mesela nasıl diyeyim? Mesela bu, bu yeni gelenler böyle daha ağırlıklı yeşil ve mavi tonlarında. Mesela böyle bir şey gelmiş. Bu da çok güzel bu arada. Ee, sonra böyle bir dinozor kostümü gelmiş. Sonra bu buna bayıldım. Bu tulum böyle. Sonra bir de böyle yumurtalı bir şey gelmiş. Basamıyorum. Sonra bir de şöyle yumurtalı bir şey gelmiş. Evet yani bu da böyle sanırım e, sahne kostümleri için. Bir de şuna bayıldım, böyle önde böyle kurbağa desenli bir elbise. Bu sanırım e, tiyatro oyunları için sanırım, yani tiyatro şeyleri için. Çünkü hani bunlar nerede giyilebilir ki? Şu yine iyi mesela. Ama şu böyle çok memnun ama çok kabarık ve çok abartılı.
Burada var, ben şunu da çok beğendim. Tam bu kadar gelmiş burada. Şimdi şap, e, şapkalar gelmemiş. Buraya bakalım. Buraya gelmiş. Zaten taşlarda gelmiş. Burada gelmiş. Şey, burada e, bir bu gelmiş. Bilmiyorum bunu ne alalım ama bu çok tatlış değil mi arkadaşlar, bakın. Şurada şu arkadaşlar aşırı tatlış değil mi bu? Ben bunu çok beğendim açıkçası. Yani güzel. Kullanabilirim videolarda. Şu da iyi yani böyle yemek yaparken falan filan iyi. Bu da böyle e, paletli bir toka gelmiş. Bu da iyi, güzel. Sonra bir tane de bu var. Sonra bir tane böyle küçük bir taç var. Sonra bir tane de bu, yani bu kadar gelmiş. Tokalarda ise sadece bu gelmiş. Yani böyle bir taç gelmiş. Gözlükçü de bir şey, bir şey gelmiyor zaten. Şimdi o zaman büyüklerine geçelim. Ee, zaten büyüklerin gösterdiğim saçlar var yani bu var. Sonrasında mesela e, göz falan gelmemiş bir şekilde büyüklere. Sadece e, bir de şu tulum gelmiş. Bu kadar. Yani e, şey büyükler sadece şu ikisi gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman e, artık evimize geçelim. E, siteyi inceledik, artık o zaman evimizi inceleyelim. Evet arkadaşlar şimdi evimizi yaratalım bu arada. Şimdi arkadaşlar evimizi hemen buraya yaratalım. Ee, arkadaşlar böyle bir ev gelmiş bu arada. Evet, inşa edelim bakalım evimizi. Yani şöyle kreş gibi bir yer. Sanırım kreş yani. Bilmiyorum yani nasıl bir ev. Yani çünkü normal bir ev olarak kullanılmak için bence biraz küçük yani. Evet, biraz küçük. Ben e, biraz önce baktım yani bu arada ev falan filan biraz küçük bir ev. Şimdi bakalım bak evimiz açılsın bakalım. Açıldı. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım biraz önce. Arkadaşlar şurada şöyle bir şey var böyle evimizi gezelim. Sonra eşyalarına bakar. Şimdi arkadaşlar şunun eşyalarımızı atalım, evet. Şurada şöyle bir oda var aslında. Bence güzel bir yer. Yani ev falan filan böyle güzel birazcık falan filan. Hem buraya ben ben böyle, e, böyle bir oda var. Sonra burada böyle bir yer var. Böyle burayı banyo, tuvalet olarak falan filan kullanılabilir. Sonra arkadaşlar evimiz sonra burada böyle bir yer var. Yani Toca Boca e, keşke buradan iki oda yapsaydı buraya. Bence daha kullanışlı olurdu. Olurdu bu arada yani iki oda yapsaydı. Ama Toca Boca böyle yapmış. Böyle de iyi yani. E, böyle oyun oyuncak var. Oyuncaklar falan filan var yani oyuncak küpleri falan filan. Sonra bu kadar yani bu kadar yani ev yani. Sonra burada böyle bir giriş çıkış var. Böyle zebralı falan filan. Yani daha çok böyle hayvanlarla böyle ilgili, böyle daha çok böyle yeşil ağırlıklı, böyle doğa ağırlıklı, doğa temalı böyle bir yer yapmış. Böyle bir ev yapmış Toca Boca. Sonra burada sen böyle bir küçük bir bahçesi var. Küçük değilmiş bu arada. Yani gayet iyi. Bir de şöyle bir ev var. Bence şu ev gayet kullanışlı bu arada. Yarattığımız karakterleri çıkartalım bu arada. Ha. Bakın arkadaşlar bence gayet iyi. Bakın oturabiliyor falan filan. Yani ben gayet beğendim bu arada yani. Bu arada o zaman arkadaşlar artık e, eşyalarına bakalım arkadaşlar. Şimdi yataklardan başlayalım. Yatak olarak böyle beşik yani sanırım beşik yani sanırım. Yani oturma yeri de olabilir ama beşik yani bana göre.
Sonra böyle bir e, beşik gelmiş. Yani dediğim gibi burası yani çocukların olduğu için yani genellikle böyle yataklar yani bir de böyle iki katlı ranza gelmiş, bu kadar yataklar. Evet, şimdi bir de bunlara bakalım. Yani bu kadar. Evet. Şimdi bunları atalım. Şimdi e, bakalım başka ne gelmiş olabilir. Ha. Bekleyin arkadaşlar bu arada. Arasında da böyle oluyor. Ha. Şimdi bu olarak da masalar şöyle gelmiş. Ben çok tatlı şu masa, şu masa çok beğendim bu arada. Ee, sonra halı olarak ne gelmiş? Böyle halılara hiç bakmadım ama oha çok iyi halılar gelmiş. Bakar mısınız halıların güzelliğine şurada? Bence çok güzel halılar. Bakın. Özellikle şu gökkuşakları bayıldım, bayıldım ve şu. Yani böyle kaplan böyle yeşilli falan filan gelmiş. Genelde böyle erkek çocuklarına daha böyle şey böyle mesela gelmiş. Mesela iyi olmuş. Mesela erkek çocuklarına çok bir şey yoktu bu arada, böyle erkek çocuklarına böyle daha çok böyle yatak falan gelmiş. Genelde böyle kız çocuklarına vardı. Bence iyi olmuş yani. Sonra burada böyle e, bir şey var. Sonra böyle dolaplar var. Bence yine gayet iyi. Bence burası kreş yani. Değil mi yani? Bence kreş. Böyle tablolar, tabloları çok güzel bu arada. Tablolara da bayıldım bu arada yani. Böyle çıkartayım hepsini. Özellikle şuna bayıldım ben. Şöyle güneş var. Ondan sonra ilkbahar, sonbahar, kış temalı bir tablo var. Sonra böyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum bu arada yani oyuncak pano falan filan sanırım. Böyle aktivite panosu falan filan. Bu kadar yani bu da. Evet, burada tablolar da bu kadar. Şimdi raflara bakalım. Raf olarak şu gelmiş. Ondan sonra şöyle bir raf gelmiş. Ondan sonra bir de böyle e, dinozor, e, fil, e, sanırım evet evet dinozor, evet dinozorlar gelmiş şöyle. Raflar da şöyle bu arada. Ben, ben yeni paket incelemesi bu arada çok beğendim. Perdede bir şey gelmemiş. O zaman e, lavaboda bu gelmiş. Ondan sonra şu gelmiş mesela. Leke olarak şu gelmiş. Böyle resim. Şimdi bakar şu resim bence gayet çok iyi. Mesela böyle çocuk odalarına falan böyle çizilebilecek desenlere ben aşırı beğendim bu arada. Bence çok iyi yani bu arada. Sonra klozet bu çok tatlı. Çocuk klozeti şöyle. Çok beğendim. Bu da çok iyi bence bu arada. Bu bayıldım zaten buna. Ee, burada tane bebek bezleri gelmiş. Emzik kutuları falan filan bu arada. Yani zaten bebek kutuları. Sonra emzik falan filan, şampuanlar, sonra böyle bebek bezleri falan filan yani. Buraya çok bir şey gelmemiş. Ee, burada bir şey gelmiş bu arada. Şimdi bakalım burada e, sanırım şu ikisi gelmiş bu arada. Şu. Bir dakika. Şunu da şöyle. Şurada şu gelmiş. Yani şöyle. O zaman şimdi mutfağa geçelim. Mutfakta bir şey gelmemiş. Yani gel gelmemiş. Ha, şöyle sanırım burası kreş yani zaten. Kreş sanırım. Bir de şöyle e, minderler gelmiş.
Şöyle. Yani hepsi burada çok güzel. Kendinden güzel modellemesi. Wow, şöyle bir tane de böyle ağaç temalı bir şey gelmiş. Bayıldım. Bir de bitkilere bakalım. Bitkilerde bir şey gelmemiş. Ee, kutularda oyuncak kutusu gelmiş. Çok tatlı bir oyuncak kutusu bu arada. Wow, ışıklar, bir sürü ışık gelmiş. Bakın şu bir tane yaprak desenli. Sonra bir tane böyle bir ağaçlı gelmiş. Ee, sonra bir tane şöyle bir güneşli gelmiş. Yani bu da gayet iyi bu arada. Bir de sonra şöyle bir gece lambası mı ne bilmiyorum. Evet, çok tatlı gece lambası. Evet, şimdi e, hayvanlara da bir şey gelmemiş. Buraya bakalım bir. E, oh, çok güzel bu arada. Hani evimize alabileceğimiz bir şey yani bu arada. Evimi tekrardan dekore edebilirim bu arada bunları gördükten sonra. Evet, şöyle yastıklar var. Ve şöyle bir oyuncak çok tatlı. Şöyle be, e, beşikten çıkartmışım. Şöyle beşik. Şöyle bir karpuzlu yani bu kadar burada. Şimdi televizyonda şöyle bir çizim tableti gelmiş sanırım. Bakın. Çizim tableti. Şuraya da bir şey gelmemiş. Bakın şurada böyle çizimler gelmiş bakın. Şöyle çizimler gelmiş. Bence gayet iyiler. Aa, e, üç boyutlu şey kitap. Bakar mısınız? Aşırı iyi. Bayıldım ben bunları böyle üç boyutlu. Bence bu paket gayet iyi ve güzel olmuş bu arada. Çok beğendim paketi. Oyuncaklar, bir sürü oyuncak gelmiş. Bu arada bayıldım yani oyuncaklara. Bu ne güzeller. Bu çok güzel bu arada. Bakayım bir şu böyle sihirbaz temalı şeyler de gelmişti. Şu ördek falan filan çok güzel. O araba da var. Bir bakın. Sen acaba oraya binebiliyor musun? Bakayım ben hemen bakıyorum bu arada yarattığım bir kişide. Heh. Evet. Çok güzel. Neyse kalsın bakalım burada. Ee, size şöyle oyuncak, bir sürü oyuncak arkadaşlar. Ben bunları hepsini nasıl göstereyim? Çok böyle aşağı bakın. Şimdi bu arada ha. Evet, tamam şimdi arkadaşlar burada çok oyuncak var. Bakar mısınız? Allah rızası için. <gasps> Çok oyuncak var ama neyse işte bu kadar oyuncak var. İşte ben hepsini tek tek gösteremem yani. Onun için arkadaşlar şu tarafa geçelim. Bundan şu tarafa bahçede deneyelim o zaman bunları da. Arkadaşlar bundan burada var. Bence çok güzel bir şey bence. Bir de şöyle bir şey var. Bence bu da çok güzel bu arada. Ee, bir de ne var? Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Bu ne alaka bilmiyorum bu arada. Başka bir şey var mı bilmiyorum. Bir de şu tarafa bakalım ne var. Aa bir de aşağı böyle bir yastık gibi bir şey var. Bence hepsi aşırı iyi var ya. Hepsi birbirinden iyi bence. Sanırım başka bir şey de gelmiyor. Şimdi bakalım çocuklar böyle Aden çık... Ne oldu ya oraya? Aden çıkartalım. Ya bakın Aden yani. Bence gayet iyi bir yer bu arada. Aşırı iyi bence. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu inşallah beğenmişsiniz. Yani ben yeni paketi çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.